A T V ekranlarından Bykus Show'dan herkese merhaba. Sevgiyle, saygıyla, gülen yüzümüzle, gülen yüzünüzle yine bu sokaklarda yine sizlerle birlikteyiz. Bykus Show her zaman olduğu gibi A T V ekranlarında şimdi başlıyor. Merhaba ablacığım.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
İsim neydi?
Ayşe.
Ayşe.
Hı hı.
Ana, yaş kaç?
Söyleyeyim mi? <laughs> altmış altı doğumluyum.
Tabii ki söyleyeceğiz, tabii ki.
Hesaplamam lazım.
altmış altı doğumlusunuz. Hesaplamanız lazım.
elli üç elli dört <laughs> o aralarda.
Hesaplamadınız. Yani elli üç mü elli dört? Şimdi bak bizim de hesaplamamız lazım. elli dört oluyor ya.
elli dört galiba, evet.
elli dört galiba.
Hı hı. Galiba. <laughs>
Allah Allah. Hesaplamak lazım dediniz.
elli üç deyince biraz daha böyle Kayseri.
Memleket nere? Kayseri'lisiniz.
Kayserliyim ha.
Gidiyor musunuz Kayseri'ye?
Gidiyoruz her sene.
Evlisiniz.
Evliyim. Üç tane çocuğum var.
Üç çocuğunuz var. Kaç kız kaç oğlan?
Ee, iki oğlum bir kızım var. Biraz heyecan yaptım şimdi.
İki oğlunuz. Olsun olsun. İki oğlunuz bir kızınız var.
Bir kızım var.
Peki bir kızınız var, evli mi?
Evlenecekti. Bu sene dördüncü ayın on sekizinde düğünümüz vardı fakat iptal oldu.
İptal oldu koronadan dolayı.
Hı hı.
Peki kızınızın babası gibi biriyle evlenmesini ister miydiniz?
Koronadan dolayı. İsterdim.
Karakter olarak yani aynı babası gibi biriyle, her şeyle babası gibi biriyle evlenmesini ister miydiniz?
Biraz isterdim. Eşim sorumluluk sahibi ama biraz çabuk hemen sinirlenen biri.
Aması ne? Ha.
Onun için e, şimdiki nişanlısı daha sakin.
Sakin.
Hı, sakin. Hı hı.
E, sorumluluk sahibi ama eşi.
Sahibi. Hı hı.
Peki e, nişanlısı sorumluluk sahibi mi?
O da sahip. Hı hı.
Yani ister miydin yani? İşin özeti yani.
Çabuk sinirlendiği için biraz <laughs> yok, sakin birisiyle daha iyi olurdu.
Yani sakin, yani kızının eşin gibi biriyle evlenmesini iki şık.
Yani. Hı hı. Yani.
İsterdim istemezdim.
Bir bakıma isterdim, bir bakıma da de, söyledim ya, bazı sebeplerden dolayı sakin birisi daha.
Hangisi ağır basıyor?
Heh.
İstemezdin mi?
Şimdi ne diyeyim bilmiyorum.
Tabii şimdi sevgili izleyenlerimiz bir şey dese evdeki kızacak.
<laughs> Ve eşim de beni çok seviyor.
Demese eyvallah.
Hep bakıyor onun için. <laughs>
Evet evet eşine de buradan e, sevgilerimizi yolluyoruz. Çünkü dese problem, demese problem.
Yani kırk sene, otuz beş otuz altı senelik evliyiz.
Kısacası maşallah maşallah.
Üç tane çocuğumuz var.
Yani yani
Bugünlere geldik fakat biraz e, çabuk sinirlenen biri. Özünde çok iyi biri fakat biraz çabuk hemen sinirlenen.
bu yönü olmasın diyoruz o zaman.
<laughs> Olmasaydı.
Hadi bakalım siz ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Sen aşıksın o kör hevesin kalıcı misafiri. Ah, dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan.
Korona günleri artık bitsin diyoruz.
Evet, korona gerçekten e, maalesef insanların iki bin yirmi yılında hayatına bir kabus gibi çöktü. Çok e, kısa zamanda geçmesini diliyoruz. Yani insan vatandaşlarımız
Peki sen inanıyor musun bu kadar mesela iş yerleri kapandı, iş yerleri bütün çok büyük bir şekilde etkiliyor.
tabii tabii yani şimdi mesela bizim
Yani enteresan bir şey. Şu an nargile kafeler açılıyor. İnsanlar dışarıda.
yok açılıyor demeyelim. Yani mesafeli ve tedbirli bir şekilde açıyorlar. İnsanları hani şimdi şöyle bir şey var. E, ülkeler e, kurallar alıyorlar. İşte insanlarımız da o kurallara uyarsa bu korona daha çabuk geçer. Yani çünkü e, korona gerçekten şu anda insanların hayatını çok kötü etkiledi. Şimdi bir sürü konuşma oluyor. Korona şöyle mi, korona böyle mi? Tamam, onları herkes tartışabilir. Yüzlerce işte teori var. Ama onlar işin gerçeği şu, hayatımızdaki etkisi. Hayatımızdaki etkisi gerçekten çok büyük. Mesela biz dört tane işletmemizi, dört tane kulüp ve e, diskoteğimizi şu anda işte tahminen onuncu aya kadar veya belki de yıl sonuna kadar açamayacağız. Bunun birçok örneği var. Açan insanlar işte görüyorsunuz şu anda Stuttgart'ta Königstrasse'deyiz. Çok çok kısıtlı. Hayır, çünkü bunun sebebi şu. üç beş kişi girecek, onlar çıkacak, bir daha üç beş kişi girecek, bir daha çıkacak, bir daha üç beş kişi girecek. Yani e, hayat tamamen zorlaşmış durumda. Maskeyle dolaşıyor insanlar.
Nereden geldiyse bu korona <laughs> artık gitsin hayatımızdan.
Çin'den geldi.
Çin nereden geldi?
Oğlum nereden geldi korona?
Çin'den, Çinlerden.
Çin.
Çinlilerden diyorsun.
<laughs> Koronadan dolayı işte biraz e, sektörleri değiştirdik, işleri biraz geliştirdik. İnşallah bunları da güzel kardeşim Baykuş'la e, birlikte yapıyoruz tabii.
Çok güzel ama çok güzel. Stuttgart'ta da hem e, Königs'teyken de e, kısa bir not düşelim. E, canlı müzikte Stuttgart'ta inanılmaz güzel bir mekan geliyor. Cafe Life diye.
Kafa Life, evet. O da tabii koronazede bir mekan oldu.
İnanılmaz güzel bir mekan.
Çünkü açılışı yirmi sekiz Mart'ta olacaktı. Ama on beş Mart'ta tabii korona gelince şu anda açılışı e, ertelendi.
Açabilirdik. Corona Life yapabilirdik.
Korona Life olabilirdi. Evet.
Ama Kafa Life. Kafa nereye? Siz oraya. E, kafa güzel. Kafa e, bir milyon diyoruz.
Kafa bir milyon.
Efendim bizim kafamız da güzel. Muhabbetimize devam ediyoruz.
Abicim nasıl?
Maşallah var ya. Şu an zeki bir insansın. Seni seviyorum ben. Cumartesi günleri bakıyorum şeyine.
Eyvallah.
Ekstra seni takip ediyorum.
Eyvallah, sağ olasın.
Sevimli bir insansın ama gerçekten.
Eyvallah.
Memleket neresi?
<laughs> Dur ya, soruları.
Sen bana soracaksın ama ben sana soruyorum.
Ha, soruları ben soruyorum burada.
Tamam sor buyur.
Eyvallah. Zeki kuş güzel, iyi kuştur yani. Zekiysem güzel yani.
Yok gerçek.
Akıllı kuş. Yani kuş beyinli e, olmamak da var yani.
<laughs> Estağfurullah. Yani yani.
Aslında kuş beyinliyim çünkü beyin kuş, kuş beyin. Memleket nere?
Kayseri.
Kayseri. E, nasıl gidiyor?
Çok şükür.
Her şey yolunda.
Allah'a şükür. Sıkıntı yok.
E, koronalı günler.
Yok ya, inanmıyorum böyle bir şey.
İnanmıyorsun.
Yok yok.
Hadi ya.
Ben ilk başladığımdan bu yana hep çıkıyorum dışarı, hiç inanmadım. Yani bu sadece bir deminki arkadaşın dediği gibi politik, başka bir şey değil.
İnanmıyorsun. Politik diyorsun.
Ya ya.
Hadi bakalım diğer seyircilerimize bir soralım, onlar ne düşünüyorlar? Arkadaşın Alman mı, Türk mü?
Türk.
Türk müsün? Hani zaten ben nasıl bir soru soruyorum? Ne demenden belli. Arkadaşın ne dedin ya?
Türk.
Türksün. Ne güzel, ne güzel. Adın ne?
Merve.
Merve. Ne güzel. Geziyorsunuz.
Evet.
Peki e, babanız nerede?
Evde.
Evde. Yaş kaç?
altmış.
Babanın değil, senin.
Aha benim o. <laughs> on beş.
on beş yaşındasın.
Evet.
Sen?
on yedi.
on yedi. Peki ileride böyle e, huyu, e, boyu, posu, karakteri babana benzer biriyle evlenmek ister miydin? Aynı baban ama.
Evet.
Bağırması, kızması, sevmesi.
Evet.
İster miydin böyle?
Evet.
Sen?
Bilmem.
E, bilmem e, derken e, bilmem ayrı, evet ayrı, e, hayır mı, evet mi?
Evet. Yo evet. Yo evet.
Yo evet.
Evet.
Yani gerçekten de ilginç bir cevap.
Evet.
E, yo evet. Yani hem hayır hem evet.
Evet.
Evet mi?
Evet.
<laughs> Allah kızım ne diyorsun? Hayır mı evet mi?
Evet.
Evet ama ya bak şimdi ben olayı anlamadım. Baban gibi karakteri olan biriyle evlenmek evet.
Evet. Evet.
Hayır değil yani.
Hayır değil.
Ha tamam evet yani.
Evet. Evet.
Baban gibi karakteri olan biriyle evlenmek isterdin yani. Ha sonunda anladık yani.
Evet.
Evet yani.
Evet.
Tamam o zaman. Sen seviyorsun babanı.
Evet. Aynen.
Öyle bir aslan gibi olsun dersin yani.
Olsun.
Her şey ama ha.
Her şey.
Evde yatması, kalkması, bağırması, sevmesi, kızması olsun diyorsun.
Aynen. Aynen. Olsun.
Evet işte kızı babası gibi biriyle evlenmek istiyor. Yani kahramanın
Babam.
kahramanın hadi bakalım diyoruz muhabbetimize.
Babam.
E, devam ediyoruz.
Yok olur seninle, bir hüzün çöker ansızın üstüme. Sensizlik içimi kor gibi yakar, solar gönül bahçem sıcak tenimde. Bir veda akşamıdır Yaşanan buruk bir anı kalbimde parlayan.
Şuradan geçerken bana ne dediniz?
Kolay gelsin abicim dedik.
Demedin, öyle bir şey demedin.
Ne dedim ya?
Ne dedin hatırla.
Hatırlamadım.
Hatırla.
<laughs> Ben kolay gelsin abi.
Yok, şuradan geçerken.
Abi kolay gelsin dedim başka bir şey.
Demedin, iyi hatırla. Buradan geçerken kolay gelsin babacığım dedin. <laughs> Abicimle babacığım arasında fark var değil mi?
Fark var evet.
Evet sevgili izleyenlerimiz, işte bu bir samimiyettir, sevgidir. Öyle değil mi yani?
Öyle işte. Bu anneden babadan ne gördüysek öyle oldu işte.
Yani yani işte ne güzel. Bykus abilerini çok seviyor. Geçerken o kolay gelsin babacığım dedi, gidiyordu. Gelin bakayım buraya dedi. Ne güzel, ne güzel.
İyi dedik öyle.
Yaş kaç?
Yani. on dokuz abi.
on dokuz.
on yedi.
Kardeş misiniz?
Kardeş ya, küçük kardeşim olur.
Ana ne güzel, ne güzel.
Benzemiyoruz ama işte.
Benziyorsunuz ya, nasıl benzemiyor?
Biraz bir ka...
O kaşları fazla almış biraz.
Yok.
<laughs> Aldın mı?
<laughs> Yok yok.
Almıyorsun değil mi?
Vurmuyor.
Ha, hiç almadın yani.
Yok.
Ne güzel, ala ala alınmış gibi duruyor ama. Almış mı ya? Almış ya.
Ben bilmiyorum ben.
Aldın mı? Doğruyu söyle ya.
Yok yok. Bir tek yanları.
Al. Kaşları kaşları.
Yok yok.
Almadın mı?
Yok.
Ya almışsın ya.
Yok yok alma.
Nasıl almadın? Emin misin?
Eminim.
Bak bir dakika ya. Eminsin yani.
Eminim.
Ya alabilirsin de bak.
Yok yok alma.
Almadın mı?
<laughs> Alma.
Almış gibi duruyor. Neyse bana ne ya, değil mi? Yani değil mi? Bana ne almışsan almışsındır.
Yani.
Almamışsan al.
Kaş senin, her şey senin.
Kaş benim mi yani? Kaş senin kardeşim yani.
Aynen.
Değil mi? Peki. E hadi bakalım, abini seviyorsun.
Tabii ki.
Anlaşıyorsunuz mu?
Çok.
Kıyafetlerde falan yapıyor mu? Alıyor, giyiyor musun?
Artık benim boyuma geldi. Birkaç tane giyiyor.
Giyiyor. Giyme dediğin kızıyorsun yani.
Tabii ben de kıskanıyorum biraz. Ya kızmak değil de biraz kıskançlık var.
Olmaz olmaz olsun.
Çünkü benim hiç abim olmadığı için böyle şey yapmadım.
Bugün bunda, bugünler güzel günler.
E tabii öyle işte.
Öyle değil mi? Hadi var mı isteğin babacığım?
Sağlığın, sıhhatin tabii ki.
<laughs> Hadi bakalım.
İyiliğin her şey ne demek.
Yüzünüz hep böyle gülsün, tamam mı? Hadi bakalım, bizler muhabbetimize devam ediyoruz.
Amin inşallah. O zaman size bol eğlenceler.
Sağ olun.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Yaşlara değmez, gönlüm ağlar, gözyaşım silinmez, değmez. Aşklara değmez, yaşlara değmez, gönlüm ağlar, gözyaşım silinmez, değmez. Aşklara değmez, yaşlara değmez, gönlüm ağlar, gözyaşım.
Efendim biz de resim çekiliyoruz ve Bykus Show'a da çekiyoruz. Nasılsın abiciğim?
İyiyim, seni sormalı.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Sevindim seni gördüğümde, hemen tanıdık seni ama.
Eyvallah.
Ya ya past. Past.
Eyvallah.
Ya sen buldun ya.
Benim adımı çıkaramadı.
Yok, yok şey yapamadım. Bismi hani gelene kadar aklıma Vaşotuş Bey o söyledi.
E, o söyledi. Ne dedi?
Ee,
Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin? O ne dedi?
Düşündüm düşündüm, en sonunda dedim ki Bykus değil miydi?
Düşündün yani.
<laughs> Düşündüm yani.
Bir kuştu ama hangi kuştu?
<laughs> Aynen öyle.
Evet sevgili izleyenlerimiz.
çektin mi sen resmi?
E, kuştu, kuştu. Hangi kuştu? Baykuş.
Aynen öyle.
Sen kaç tane kuş tanıyorsun baba hayatım?
Hiç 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 senden hariç hiçbir tane.
Bir tek bir, yani benim adımı nasıl unutursun ya?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir an daldım böyle yani, değil mi?
Yok bu ara yok, işimiz çok yoğun da onun için daldım aynen.
Evlisin.
Evliyim.
Mesela işin çok yoğun olduğunda eşinin adını unutuyor musun?
Yok. <laughs>
Unutmuyorsun. Benim adımı nasıl unutuyorsun baba?
Ya.
Kaç yıllık evlisin?
<laughs> Bir sene.
Bir senelik.
Ya.
Bak ben yirmi yıldır varım. Eşin sen hayatında bir seneden beri var.
He. Bak onu bile tartıştık. Ben söyledim ama yirmi yıl. Vallahi.
Bak.
Ben dedim en az on beş yıl.
Efendim?
on beş yıl ben dedim, o yirmi yıl.
Bykus on beş yıldır ekranlarda. Sen diyorsun ki yirmi yıldır
Evet evet.
Ben yirmi.
ekranlarda. Sen eşin bak bir yıldır evlisin.
Ha.
Eşin adı ne?
Elif.
Elif.
He.
Mesela.
Ya.
Bir yıl unutmuyorsun ama ben yirmi yıldır senin hayatındayım ya. Yani eşin daha bir senedir hayatında kardeşim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Öyle değil mi?
Öyle.
Eşim bir yıl olmuş, ben yirmi yıldır senin hayatındayım ya. Senin kuşunun ben nasıl unutursun benim adımı?
Bundan sonra hayatta değil. Zaten şimdi resmi de çektim, büyüldüm. Asacağım odaya.
Hadi bakalım diyoruz ve muhabbetimize devam ediyoruz.
Al al.
Saftı benim aşkım. Ey vefasızın önde gideni, beni hiç anlamadın. Devran dönecek, aklın başına gelecek. Bir aşka üç kez şans verilmez Tanrım.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çocuklar senin?
Evet, benim.
Ana ne güzel. Adın ne?
Mustafa Kaya. Görkem Dilay Kaya.
Görkem?
Evet.
İclal?
Hayır.
Ney?
İkinci ismi?
Di- Görkem Dilay.
Görkem Dilay.
Evet.
Evet, ne güzel. Peki hemen önce e, kızınıza mı sorayım, annesine mi sorayım, kime sorayım, kime kime? Kızınıza soralım. Baban gibi biriyle oturması, kalkması, kızması, bağırması, sevmesi biriyle büyüyünce evlenmek ister miydin? Baban, karakter, boy, poz, tip ister miydin?
Evet.
Senin kahramanın?
Babam.
Baban.
Evet.
Baban gibi biriyle evlenmek isterdin büyüyünce.
Evet.
Peki siz boy, poz, tip, karakter, her şey kocanız öyle biriyle evlenmesini ister miydiniz?
Tabii ki isterdim.
Tabii ki isterdim.
Tabii ki. on altı yıllık evliyim.
on altı yıldır.
Evet.
Ana ne güzel, ne güzel.
Evet. on altı yıllık evliyim. Tabii ki onun da benim gibi bir eşi olmasını isterim.
Peki çocuğunuzun sizin gibi bir eşi olmasını ister miydiniz?
Tabii.
Bütün her şeyiniz isterdiniz.
Tabii ki. Tabii. Tabii ki isterdim.
Yani sen annen gibi bir e, hanımın olsun ister miydin? Karakteri, gülmesi, kızması.
Evet.
İşte ana ne güzel yüzü gülüyor ya.
Kı- kızmayı ben severim onu.
Ha, kızmasını seviyorsun.
Şey yaparsam o, o bana kızarsa bazen çok e, şey e, ne deniyor ona?
Ne deniyor ona?
E, çok mu kızıyor?
Çok kızmıyor da ama bazen e, gülüyorum o, o bana aynen öyle.
Tatlı mı kızıyor? Ha, kızınca ha, ana ne güzel.
Evet.
Annenin kızması bile güzel diyorsun.
Tatlı diyor yani. Evet.
Yani peki annen gibi tatlı, güzel, böyle sana güzel kızan bir eşin olsun istersin değil mi?
Evet.
Annen gibi eşin olsun istersin değil mi?
Evet.
Senin kahramanın kim?
Ee, annem.
Annen. Senin?
Babam.
Ne güzel. Sizin kahramanınız?
Batman.
<laughs> Eşim.
Batman, Superman değil tabii ki sevgili izleyenler. Onun da kahramanı eşi.
Eşim.
Hadi bakalım diyoruz, muhabbetimize devam ediyoruz.
Sahibi olsam da dünya sana kalır mı kalmaz. Yüreksiz aşk olur mu olmaz. Aşk parayla pulla alınmaz. Bu dünyanın sahibi.
Dünyada neler oluyor? Bir tarafta sosyal mesafeye uyanlar, bir tarafta uymayanlar. Frankfurt sokaklarındayız ve arkamda inanılmaz bir kalabalık var. Turistin gelmediği zamanlar bu zamanlar. Yasak çünkü kapılar açık değil ve turistin olmadığı bir Frankfurt'ta sokaklar tıka basa dolu. Dediğim gibi kurallara uyanlar, maske takanlar var. Kurallara uymayanlar, maske takmayanlar var. Sosyal mesafeye uyanlar var, uymayanlar var. Nasıl bir oyunun veya oyun değilse de nasıl bir virüsün e, ağına takılmışız. Gerçekten de ilginç e, bir e, sene yaşıyoruz sevgili izleyenlerimiz. Yorum sizde diyoruz. Görüntüler aslında her şeyi anlatıyor. E, virüs mü var? İnsanlar e, hastalığı çok hafife mi alıyorlar? E, görmüş olduğunuz gibi şu an çoğu şey serbest bırakıldı ve insanları serbest bıraktıkları andan itibaren sokaklar cıvıl cıvıl. Görmek istediğimiz şeyler bunlar ama yine de dikkat etmemiz lazım. Çünkü bir ikinci dalga gelirse dünya bunu kaldıramaz. Bu da Baykuş'un son sözü olsun. İkinci bir dalga gelirse dünya bunu kaldıramaz. Kaldırabilir mi sizce? Mannheim'dayız sevgili izleyenlerimiz ve Elit Kafe Restorant'ta sevgili Mustafa abimiz, canımız, ciğerimiz, bir tanemiz ve güzel ailesiyle birlikteyiz. Yengeciğim merhabalar.
Merhaba.
Kardeşim merhabalar.
Merhaba.
Evet sevgili Mustafa abicim, yüzün hep gülsün. Sen kalbimizin en güzel yerindesin. Sevdiğimiz, canımız, ciğerimiz, güzel bir abimizsin. E, iki yıl oldu Elit Cafe Restorant e, senin artık. E, ve gerçekten tebrik ediyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, Mannheim'da zaten e, ve Mannheim'ın dışından gelen herkes Elit Cafe Restorant'ı biliyor. E, ve e, iki sene oldu. Neler diyeceksin? Burası Elit Cafe Restorant Mannheim.
İki yıldan beri devraldım Elit Cafe Restorant'ı. Ee, en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum ailemle. Ee,
Ama zaten hani en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum derken sevgili izleyenlerimiz yakından tanıdığımız için biliyoruz. Gerçekten her şeyin en iyisini isteyen bir ailesi var. Oğlu olsun, yengemiz olsun. Ee, hani e, her şeyin en güzeli, en iyisi, en temiz olsun ve e, zaten de gastronominin de Mannheim'da duayenlerinden birisi.
teşekkür ederim Bykus. Yıllardan beri e, bu e, camianın içindeyiz. En iyi şekilde yapmaya çalıştık.
Zaten e, bu da gösteriyor sevgili izleyenlerimiz. Hemen elinin değdiği, ellerinin değdiği belli zaten. E, yengemiz de yıllardır e, zaten Mustafa abimizin e, yanındasın, biricik eşisin onun da.
Teşekkürler.
İyi ki geldiniz. Elit Kafe Restorant'a da eliniz değdi.
Teşekkürler. Biz de işte eşime deş- destek olmak için en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ama yani elimizde geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet sevgili
Yani müşterileri memnun etmek için.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Elit Kafe Restorant'ta neler var neler. Zaten çoğunuz biliyorsunuz ama bizler anlatalım e, isterseniz. Sevgili Mustafa abi, muhteşem bir sabah kahvaltısı e, Elit Kafe Restorant'ta sizleri bekliyor.
E, her sabah açık büfemiz var, kahvaltımız e, saat bire kadar. Yemeklerimiz, tatlılarımız e, var. E,
Her sabah kaçta başlıyor açık büfe kahvaltı?
saat dokuzda başlıyor.
Sabah dokuz.
Sabah dokuzda başlıyor, e, bire kadar.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Mustafa abinin ilk işi, eşinin ilk işi Elit Kafe'ye e, el attıktan sonra büfeyi değiştirmek oldu. Daha büyük bir büfe, daha geniş bir büfe sabah kahvaltısını sunmak oldu.
Evet, evet, yine komple büfeyi yeniledim. E, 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 hijyen e, için e, en iyi büfeyi almaya çalıştık.
Evet. En iyisini de aldın zaten maşallah sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz gibi hemen büfe yenilendi ve muhteşem bir sabah kahvaltısı var buranın. Yani yok yok sabah kahvaltısında.
Evet, aynen öyle. Yok yok, tatlı, <laughs> peynir çeşitleri, başka e, sıcaklar,
Sıcak mezelerimiz, e, sıcak e, mezelerimiz, soğuklarımız.
soğuklarımız. Yani
Bir de hani böyle hani e, hiçbir şeyden kaçınmıyorsunuz sabah kahvaltısında. Gerçekten geldiğiniz zaman sevgili izleyenlerimiz muhteşem bir sabah kahvaltısıyla Elit e, Kafe Restoran size günaydın diyor. E, ve e, çeşidiniz bol, günlük, taze e, ve büfeniz zengin.
Evet, e, hep taze günlük alıyorum.
Evet. Sevgili izleyenlerimiz, sabah kahvaltısı Elit Kafe Restorant'ta mutlaka gelin. Gerçekten Mannheim'in en güzel kahvaltısı burada. Ee, biz de geliyoruz sık sık.
Teşekkür ederim Bykus.
Evet, görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenlerimiz, Elit Kafe Restorant'ı zaten bilen biliyor. Burası sigara içilmeyen bölüm.
Burası e, sigara içilmeyen bölüm. E, yan taraf sigara içilen bölüm ve mobilyayı yeniledim.
Evet sevgili izleyenlerimiz, şimdi yemeklere gelelim. Sabah kahvaltısı muhteşem dedik ve benim de favori yemeklerim var ablacığım burada. Ee, gerçekten yemeğe doyamadığım ve dünyanın hiçbir yerinde de abartmıyorum bunu, Türkiye'nin hiçbir yerinde e, yemediğim yemeği birazdan söyleyeceğim. Yemeklerimiz neler var ablacığım?
neler var? Kebap çeşitlerimiz var. Balık çeşitleri, çupra, hamsi tabağı, başka makarnalar.
Marmara makarnamız e, Mannheim'de bayağı e, tutuldu.
Evet.
<laughs>
Bilmeyen yok. Marmara makarnası zaten geldiği zaman sırf onun için gelenler var. Bir de e, ben sırf külbastı, yani böyle haftada iki üç gün <laughs> burada külbastı yiyorum sevgili izleyenlerimiz. Zaten künefeniz, tatlılarınız muhteşem.
Künefelerimiz, evet, kendimiz yapıyoruz. E, tatlarımız, sütlaçlarımız, e, pasta çeşitlerimiz.
E, mevcuttur hepsi.
Bir de sevgili Mustafa abi, siz geldikten sonra Elit Kafe'de çok şey değişti. Çalışanlar değişti ee, ve e, sunum değişti. Ve en iyi aşçıları aldınız, en iyilerini aldınız. Yani aşçınız mükemmel, aşçınız çok iyi.
Aynen, aynen. Aşçımız, aşçımız yeni. E, çoğu elemanları değiştirdim. Yeni elemanlarla çalışıyorum. E,
Zaten görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenlerimiz, içerinde maşallah var. E, burası e, Mustafa abinin elinin e, ve ailesinin elindeydi belli. Evet, yemek mi yemek istiyorsunuz? Muhteşem bir sunumu Elit Kafe'de. Tatlı çeşitleri olsun e, ve sabah kahvaltısı olsun. Yani aradığınız her şey nerede?
Elit Kafe Restorant'ta.
Şimdi zaten bilen biliyor Mustafa abi burayı da, Elit Cafe Restorantı. Güzel yanı diyoruz. E, çocuklarınızla birlikte geldiğiniz zaman bu kısımda e, çocuğunuzla birlikte yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Çünkü sigara yok burada ailenizle birlikte. E, burası kaç kişilik? İlk bölüm.
Ortalama e, yüz kişi, yüz kişilik.
E, sigara bölümü yüz kişilik.
Burası da yüz, yüz kişilik. Evet.
Aynı zamanda da özel günlere de nikah yemek.
Özel günlerde nikah yemek, nikah yemeklerini veriyorum. E, nişan yemeklerini veriyorum. E, hepsini var.
Evet. Yoğun bir ilgi de var.
Yoğun bilgi var.
Evet. Özel günleriniz, doğum gününüz.
Her, her çeşit eğlence mesela diyelim.
Evet.
E, güzel bir ortamda, güzel bir dekorla olabilir yani.
Evet. Sevgili izleyenlerimiz, özel günlerinizi de kutlamak istiyorsanız, doğum gününüzü, nikah yemeklerinizi zaten tercihiniz neresi?
Elit Cafe Restorant.
Şimdi tekrar ediyoruz. Elit Cafe Restoran nerede diyoruz? Zaten Mannheim'ın tam göbeğinde e, ve e, bilen biliyor zaten. Biz adresi yine alalım.
Elit Cafe Restorant G G iki yedi.
Sosyal medyadan da size ulaşabilirler. Nasıl ulaşacaklar?
Ee, Instagram'dan Elit Cafe Restaurant.
Oradan ulaşabilirler size. Evet sevgili izleyenlerimiz, Instagram'da Elit Cafe Restoran yazıyorsunuz. Efendim ben bu iki güzel insana çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de yemekleri, tatlıları e, ve e, burası e, Mannheim'ın en güzel e, mekanlarından bir tanesi.
Yes.
E, iyi ki varsınız diyoruz.
Teşekkür ederim Bykus.
E, Bykus Show'da birlikte olmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz Engin.
Biz de çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah diyoruz efendim. Sabah dokuzda başlar Elit Cafe Restoran'da sabah kahvaltısıyla, tatlıları ve yemekleriyle. Burası Elit Cafe Restoran Mannheim.